isnat ediyorsun ve Ehli Beyt'e iftira ediyorsun. Ehli Beyt Kur'an'la temizlenmiş. Bu kadar hadis-i şerifler var ters ilişkiye düşenin mel'un olduğuna, lanetlendiğine dair. Mel'unun men etâ hayzan ev imraten fî duburiha. Sahih hadislerde ters ilişkiye eşiyle giren veyahut hayızlı kadınla ilişkiye giren lanetlenmiştir buyurulan bir sıfata nasıl Ehli Beyt'i layık ve müstehak görüyorsun? Ben demiyorum da Ehli Beyt diyor. Sen kendini bu işten temiz tutuyorsun da Ehli Beyt'i bu pisliğe, bu lekeye bulaştırıyorsun. Ya Ehli Beyt'in sahası senin pisleteceğin kadar dar mıdır ya? E şimdi daha neler? İmam-ı Azam, İmam Şafii, Ahmet Hanbel, İmam Malik ve bunların alt tabakası. Bunların seviyesinde de çok müçtehit var. İsmi duyulan Süfyan İbni Uyeyne'ler, Süfyan-ı Sevri'ler, İmam Evza'iler, Şam'ın efendim en büyük müçtehidi. Birçok müçtehit. Bir de alt müçtehitler, mezhep içi, İmam işte Ebu Yusuflar, İmam Züferler vesaire. Bütün imamların ittifakıyla hayızlı kadın ve cünüp adam camiye giremez. Giremez. Yahudileşme Temayülü kitabında sen ne diyorsun? Yahudileşme Temayülü kitabında Yahudiler hayızlı kadınları evden atarlardı, sofraya oturtmazlardı, yatağa yatırtmazlardı. İşte camiye giremez diyenler de Yahudilere meyletmiştir diyorsun. Sen Yahudilere meyletme suçunu kime atıyorsun? Ebu Hanifelere, Şafiilere, İmam Maliklere değil. Sen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Yahudileşti diyorsun. Niçin? Çünkü camiye girmeyi yasak eden Ebu Hanife değil ki. Ebu Hanife'nin helal haram yetkisi yok ki. İmam Şafii helal haram diyemez ki. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem inni la uhillul mescide lihaidin ve la li cünubin. Sahih hadisler bunlar. Ben mescidi hayızlı için ve cünüp için helal etmiyorum. Zaten bunu bırak. Ayete gel. Ve la cünüben illa abiri sebilin. Hatta tehtesilu. Cünüpken efendim namaza yaklaşmayın. Namaz kılmayın. Mescitten geçmeyin. Ancak yoldan geçerken, yani yolunuz oradan geçiyorsa suya ulaşmak için mecbursun. Su da oradadır. İşte efendim yoldan geçerken geçersiniz. Buna müsaade ediyor. Yolunuz oraya mecbur uğruyorsa, yani başka girişiniz yoksa, evinize gidişiniz yoksa bunu söylüyor. Hadis-i şerifte ben hayızlıya mescidi helal etmiyorum. Kainat Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Sen ne diyorsun? Camiye hayızlı kadın giremez diyen Yahudilere meyletmiştir. Direktman Peygamberimizi Yahudilere meyletmekle suçluyorsun. Ben senin neyini ele alayım ya? Kaderi inkar ediyorsun. Alın yazısı yoktur diyor. Selâsün min aslıl iman. İmanın temelinde üç şey var. Birisi ve imanın bil aktar, kaderlere inanmaktır buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Onu inkar ediyorsun. Amentü, yine bakın. Amentü, Kur'an'da var diyor kaç yerde.
Billahi ve melaketi ve kütübü ve rusulü geçiyor. Şey geçiyor mu diyor burada? Kader geçiyor mu diyor. Ya kader orada geçmiyor da orada bir ayette de vel yevmil ahiri geçmiyor. Ahiret başka ayette geçiyor. Öbür ayette de amene billahi vel yevmil ahir. Allah ve ahirete iman geçiyor. Melekler, kitaplar geçmiyor. Bu altı esasın bir ayette olduğu bir ayet yok ki. Dördü bir yerde geçiyor, ikisi bir yerde geçiyor. Kur'an'ın tümü inanılması gerekmiyor mu? Kullen yusibena illa ma keteballahu lena. Zaten kitaplara iman var mı? Altıncı esasta geçmiyor diyorsun kader. Ben de sana soruyorum. Ve kütübihi, kitaplara iman var mı? Var, ayette var diyorsun. Peki kitaplara iman, Kur'an'a iman, bunun bizim kitabımız Hazreti Kur'an. Ve zaten şu anda bütün kitaplar devre dışı kalmış. Bir tek Hazreti Kur'an. Peki o Kur'an'da kullen yusibena illa ma keteballahu lena. Allah'ın bize yazdığından başka hiçbir şey başımıza gelmez de Habibim. Ya Allah'ın yazısından bahsetmiyorum. Diyor, kitaplara imanda Allah'ın yazısı var bizim hakkımızda geçiyorsa daha neyi tartışıyorsun ve ne konuşuyorsun? İnna külle şeyin halaknâ bi kader. Biz her şeyi kaderle yarattık ayeti varsa. Sen daha neyi tartışıyorsun? Yani her şey kaderle, yarattığımız her şey kaderle. Ve Allah'ın yazısı var. İlla fî kitâbin min kablen nebrâha. Meyvelere, sebzelere, ekinlere, topraklara don vurmadan, bela musibet gelmeden, yelsel vurmadan önce, hatta biz o bağları bahçeleri yaratmadan önce bir kitapta yazılıydı. Hadid suresinin ayeti. Sen ve kütübiye inanıyorsan zaten yazıya inanman gerekiyor. Kütübiyenin içinde zaten. Daha ne arıyorsun? Buhari'nin rivayetinde yokmuş. Sanki Buhari'de olan bütün rivayetlere iman ediyorsun. Buhari'nin rivayetinde, Cibril hadisinde, Amentü'de kader geçmiyor diyorsun ama Buhari'de Kitabul Kader, kadere inanmak diye özel bir bahis var. Ve o bahisin içinde her çocuğun anne karnında meleklerin, rahimle müvekkel, görevli meleklerin girdiği, Ya Rabbi ne yazalım? Üktübü rizkahu, üktüba yazın, rizkahu rızkını yazın ve ecelehu öleceği zamanı yazın. Ve şakîyyun ev sa'id, iyi mi olacak, kötü mü olacak, İmanlı mı ölecek, kafir mi ölecek? Bunu yazın. Bunların hepsinin Buhari'de babı var ya. Buhari'de yokmuş. Nerede yokmuş Buhari'de? Kimi kandırıyorsun? Milleti cahil buldun. Ehfeşin keçisi gibi herkes sana kafa sallayacak mı zannediyorsun? Böyle bir şey yok. Kimseyi kandırma laf salatalarıyla. Milleti kandır, demagoji yaparak milleti kandıracağını zannetme. Biz Allah için bu milleti uyaracağız. Dinini, imanını koruyacağız. Milleti kaderi inkar ettirip dinden çıkaracaksın. Hayız kadınlar namaz kılan diyenler, oruç tutar diyenler. Ben namaz kılar demedim, oruç tutar dedim diyorsun. Namazla orucun ne farkı var? Hadis-i şerifte eleyse izâ hâzat lâ tusalli ve lâ tasum. Buhari'de vesaire. Hayız olduğu zaman namaz da kılamaz, oruç da tutamaz. Bunun ne farkı var? Yine hadis-i şerifte Huzeyfe radıyallahu anh'tan gelen. Her kim, efendim kadınlar hayızken namaz kılacak.
Oruç tutacak. Bunlar, ya bunlara fetva verenler en başta. Ve hakkun alallâhin yahşurû ma'ad deccal. Bu kişilerin Deccal'la haşrolması Allah üzerine haktır diyor. Yani yaşarlarken Deccal çıkarsa ona inanıp tabi olacaklar. Ölseler de mahşere çıkarken Deccal'la birlikte haşrolacaklar diyor. E sen bu kadar tehlikeli bir konulara girmişsin. Kaderi amentü'yü sallıyorsun. İman şartlarını kökünden zedeliyorsun. Ben hangisini anlatacağım arkadaş ya? Şaşırdık kaldık. Bitmek yani. Konuşmakla bitmez. Sahabe-i kirama hem de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in abdest suyunu böyle kapışan, üzerlerine döken, ağzından mübarek bir tükürüğü çıktığı zaman üzerlerine süren, burnundan bir şey çıktığı zaman üzerlerine süren o mübarek sahabe ki bu Buhari'dedir. Hiç zayıf mayıf deme. Buhari'dedir. Ondan sağlamı yok zaten Kur'an'dan sonra. Buhari'de bu rivayet. Bu sahabe için onlar zaten bedeviydi, kültürsüzdü, kabaydı. Peygamber onlardan razı değildi, rahatsızdı, onlara kızıyordu diyorsun. Halbuki Allah Resulü sahabesinden razı olduğunu beyan ediyor. Onu bırak. Senin bu dediğin hadise, sahabenin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem abdest suyunu üzerlerine dökmek için yarıştığı tükürüğünü mübarek, burnundan çıkan şeyleri mübarek üzerlerine sürmek için birbirine hatta kâdû yaktetilûne alâ vadû'i savaşıyorlardı diyor abdest suyu. Halbuki değenden değiyorlar. Su bulamazlarsa onun neminden eline sürerek nemleniyorlar. Bu kadar teberrük ediyorlar. Az daha ölecek de birbirini savaş ediyorlardı diyor. Hacer-i Esved'in şimdi etrafındaki savaş gibi. Böyle bir savaş ediyorlardı diyor Buhari'nin metninde. Ve bu hangi muharebede oluyor? Hangi seferde oluyor bu hadise? Hudeybiye'de oluyor. Hudeybiye, Fetih Suresinde geçen gaza. Ve orada Allah Teala lekad radıyallahu anil müminin iz yubayyi'uneke tahte'ş-şecere. Senin bu adamlardan peygamber rahatsız oluyordu. Bunlar kabaydı. Bunlar katı adamdı, bedeviydi diye hakaret ettiğin adamlar hakkında ayet-i kerime Allah o ağacın altında biat edenler Hudeybiye onlar işte. 1500 kadardılar. Allah onlardan elbette muhakkak razı oldu diyor. Sen Allah'ın razı oldum diye ayet indirdiği adamlardan peygamber razı değil diyorsun. Sen bu nasıl bir çelişkiler yumağı içindesin ya? Seni kim çözecek senin çelişkilerini ya? Tenakuzat Elbani geçtin ya. Elbani'nin tenakuzlarını geçtin ya. Onun için aklını başına devşirir arkadaş. Bu böyle olmaz ya. Baban bir doğruyu söylüyor. Vay bunak. Babamdan bana ne? Beni zaten babam bakmadı. Babasından gayrisine intisap eden melundur diyor hadis-i şerif. Babasından gayrisine intisap eden melundur ya. Nasıl bakmadı? Zaten doğurmakla baban oluyor. Kimin suyuysan o senin babandır ya. Baktı bakmadı ne demektir ya?
Bu nasıl bir şeydir ya? Doğruyu söyleyen hemen bunak denir mi? 93'te Evliyaullah'tan adam Ahmet İslamoğlu Hoca Efendi hatıralarıyla ilgili bir kitap çıktı. Okusanız feyze gark olursunuz. Evliyaullah'tan adam. Hacı Sami Efendi Hazretleri, Hacı Hasan Efendi Hazretleri gibi büyük Evliyaullah'la beraber olmuş. Ne hatıratı var kitap ben elimden düşüremedim, yanımdan ayıramadım. Şimdi böyle bir adama bunak, efendim şudur budur, şekeri 400'e çıkmış. Ne olacak şekeri 400'e çıkmış? Ben de şekerim 400'e çıkıyor. Ben teke teklerde 400 şekerle 5 saat konuşmuş adamım. Var mı orada bir hata? Ne olacak şekeri 400'e çıkmakla? Sen şekeri çıkandan korkma, şekeri düşenden kork. Şekerin bir 50'ye 60'a düşerse adını unutursun. Bizim şekerimiz çıkıyor, bir sorun yok. Aklımız başımızda ya. Böyle doğru söyleyenlere bunak diyerek, hakaret ederek bir yere varamazsın. Hakkı anlamaya çalış. Tevbe et, istiğfar et. Tevbe kapısı açık. Ölürsen bu kapı da kapanacak. Seni kim kurtaracak ahirette ya? Bütün kum kentinin mollaları gelse seni kurtaramaz. Zaten o mollalar kendini kurtaramayacak herifler. Zinadan başlarını kaldıramıyorlar. Mütehanikâ diye zina, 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 cehenneme zümera. Mollalara mı güveniyorsun sana şefaat edecekler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu kadar çatıyorsun. Sahabeye bu kadar çatıyorsun. Müçtehitlere, Yahudilere meylediyorsun. Herkese çatıyorsun. Şu İran'ın kum kentindeki Şia mollalarına bir kere çattığını duymadık ya. Bunlar akpak sütten çıkmış kaşık. Hiç bunların suçu yok mu ya? Şu husustaki görüşlerini çok merak ediyoruz ya. Bu adamların bini biri aşmış ya. Küçücük çocuklara temettü, metalanmayı, zevklenmeye müsaade eden Şia zihniyetinin, efendim livataya bile müsaade eden Şia zihniyetinin, efendim binlerce pisliğe müsaade eden, fetva veren Şia zihniyetinin, ondan sonra kabirlere teberrüğe karşı çıkıyorsun, tevessüle karşı çıkıyorsun, kabirlerine tapan, Hümeyni'nin mezarının etrafında taparak dönen, efendim tavaf yapan, mezarlara secde yapıp kapanan adamlara niye bir reddiye yapmıyorsun sen ya? He? He? Hazreti Ali'ye ilah diyen adamlara, peygamber yerine koyanlara, Hazreti Ayşe'ye iftira edenlere, Hazreti Ebu Bekir'e sövenlere niye bir reddiye yapmıyorsun? Yapar mısın? Sen gerekçeli mealinde thâniyesneyni izmâ fil gâri, o mağarada ikinin ikincisi olarak ayetinde parantez açmıyorsun, dipnot düşmüyorsun. Şia dostların kızar diye, onlardan irtibatın kesilir diye, sen anlıyorsun irtibatın .com. O irtibatların kesilir diye sen ne yapmıyorsun? İkinin ikincisi kimmiş diye Ebu Bekir'in adını bile anmıyorsun. Sen Ebu Bekir'e sövenlere reddiye yapar mısın? Bir de Hanefiyim, Sünniyim diyorsun. Sen Müslüman mahallesinde salyongoz satıyorsun. Tamam mı? Biz buna razı olmayacağız. Biz bu ipliğini pazara çıkaracağız. Böyle bir şey yok. Bu kadar ehli sünnet merkezinde, dünya İslam aleminin merkezi olan Türkiye'de sen efendim milleti Başı açık hutbelere çıkarak, başı açık namaz imamlığa geçerek, efendim milleti böyle ipsiz sapsız mezhepsiz bir hale getirerek saptıracağını zannetme. Allah Teala sana müsaade etmeyecek. Senin bu saçmalıkların, bu sapıklıkların yetti artık ya. Milleti zıvanadan çıkardı ya. Milletin sabrı tahammülü kalmadı. Biraz sus otur aşağı. Bir kendini sorgula. Bir tefsirlere bak. Bir hadislere bak. O da anlıyorsan, Arapça anlıyor musun onu da bilmiyorum. İbare anladığının da bir bilgisinde değilim ya. Kaç kere çağırdık seni. Kara Hasanoğlu geldi, Akit'in sahibi. Bir masaya oturtalım dedi. Buyurun oturalım dedim. Aramızda birkaç hoca efendi hakem olsun. Niye gelmiyorsun? Cübbeli bizi konuşturmaz. Ben batılı konuşturmam. Hakkı konuştururum. Doğru konuş, hep sen konuş. Ben seni dinlerim. Batılı da konuşsan cevap vermek üzere, görüşlerini dinlemek üzere dinlerim. Niye gelmiyorsun? Niye kaçıyorsun? İlmine güveniyorsan, kendine güveniyorsan, yolunun hak aldığını söylüyorsan, istediğin yerde konuşmaya, görüşmeye hazırım. Niye gelmiyorsun arkadaş ya? Bu kadar olur mu ya? Kaçamak güreş. Kitabın arasına bir sokuşturuyorsun, millet bulana kadar kaç kişi zehirlensin diye. Milletin imanını zehirliyorsun. Sen vatandaşlara efendim zehir içirip de öldürenlerden daha beter katilsin ya. Sen imanları öldürüyorsun. Bu kaderi inkar. Hadis-i şerif bu ya. Hast immeridu felâ te'ul. Ebu Davud kaynaklıdır. Kader yok diyenler. Mecusi hadil ümmeti. Benim ümmetimin mecusileri kader yok diyenlerdir. Bunlar Allah'ın ilmini inkar ediyor. Kader demek Allah'ın yazısı. Allah biliyorsa onu da kaydetmiş oluyor. E sen niye yazamıyor diyorsun, yazı yok diyorsun? Gerisinde ne var? Mutezile mezhebinin. Siz anlamıyorsunuz bunu. Halkımız anlamıyor. Alın yazısı yok diyenler zaten Allah'ın önceden bilmediğini savunuyorlar. İşte Aziz Bayındır'ın da kendisine Allah benim kimle evleneceğimi bilir mi hocam diye soran delikanlıya ki ses kaydını internetlerde dinledik. Allah senin kimle evleneceğini ne bilsin evladım? Hah. Çünkü bu zihniyet kader yok diyen Allah'ın ezelde bu hususlarda bilgisi yok diyor. İlmini inkar. Kaderle ilim paraleldir. Zaten kader yazı demek onun neler olacağını bilmesi demek. Yoksa cebretmesi, zorlaması değil. Herkese vereceği özgür iradeyle neler yapacağını önceden bilmesi demek. Bu nasıl inkar diyorsun? Allahu bi külli şeyin alim. Allah ki her şeyi bilendir. Ayetine ne mana veriyorsun sen? Düşen